Baran, bir ihtiyacın olursa bana seslenmen yeterli.
Nasıl yaptın bunu? Hangi cesaretle? Haklı çıktılar. Ben seni her seferinde savunmuşken haklı çıktılar şimdi. Sana güvenmemeliydim. Hiç güvenmemeliydim.
Bezi değiştirelim mi hanım anne?
Olur. Kudretimizi az kalsın kaybedecektik. Oğlumu bir kez daha kaybedecektim. O sinsi yılan yüzünden. Dedim ama ben. Kanı almak kanına işlemiş.
Dedim ama dinleyen kim? Yılan zehri sardı bir kere evimizi. Görmek isteyenleri kör etti. Duymak isteyenleri sağır etti.
Babaanne, bu bir kazaydı.
Yeter sus. Dinlemek istemiyorum artık seni. Senin aklının terazisi, gönlünün muvazenesi şaştı. O kız babasının yarım bıraktığı işi tamamlayacaktı. Ama beceremedi. Becermesine de bu saatten sonra müsaade etmeyeceğim. Nasılmış durum?
Doktor iyi dedi.
Canı yanıyor muymuş oğlumun? Susuyorsun değil mi? Nereden bileceksin ki? Canı yanıyor mu, yanmıyor mu onu bile bilmiyoruz. Kendi acısını bile söyleyemez benim oğlum. Kimin yüzünden ha? Kimin? Senin dilin varmaz söylemeye. Ama ben söyleyeyim. O yılan soyu yüzünden, onun babasının yüzünden. Sen onu aldın. Çatımızın altına soktun. Soframıza oturttun. Seni defalarca uyardım. Ama dinlemedim be oğlum. Kan dedim sana. Kana kan işlemez dedim. İnsanın etine, canına, ruhuna işler dedim. Sen hala bunun bir kaza olduğuna inanmamı istiyorsun. Yazıklar olsun sana. Kudretim yorulmuştur. Ben onu odasına götüreyim de dinlensin.
Ben yardım edeyim hanım anne.
Ah güzel kızım. Üzüntüden kahroldun yine.
Ama merak etme. Baran Bey yine inanacak sana Allah'ın izniyle. Gel otur kızım. Babasına çok düşkündür o. Korktu evladım. Aklı karıştı. Korkunun sisi düştü mü insanın yüreğine, aklı da gider. O sis dağılsın hele bir, gör bak. O da anlayacak senin masum olduğunu. Herkese de anlatacak.
Bu neyi değiştirir ki? Daha dikkatli olmam gerekirdi. Bana emanet etmişti babasını. Güvenmişti. Herkese rağmen. Her şeye rağmen. Ama ben yeterince dikkat edemedim. Nasıl yaparım böyle bir hatayı? Üstüne titremem gerekirken nasıl böyle bir dalgınlık yaparım? Onun güvenini kaybettim. Gözlerinde gördüm bunu Kader abla. Dili söylemedi sadece. O beni herkese karşı korudu. Ama ben mahcup ettim ailesine karşı onu. Allah korusun. Ya daha kötü bir şey olsaydı Kudret Bey'e?
Yavrum, görünmez kaza nihayetinde. Sen isteyerek bir şey yapmadın ki Kudret Bey'e. Suçlama artık kendini. Kahretme böyle. Önce bir toparla kendini. Ondan sonra her şeyi açık açık anlat. Gör bak, her şey yoluna girecek. Ama bu arada sakın Azade Hanım'ın gözüne görünme. Onun öfkesi kolay kolay dinmez. Ne yapacağı hiç belli olmaz şimdi.
Haklısın. Ona gidip her şeyi anlatıp tekrar özür dileyeceğim. Beni anlayana kadar. Bana inanana kadar deneyeceğim.
Selam abi, nasılsın?
Eyvallah Kerem.
Kudret amca nasıl oldu? Geleyim mi? Bana ihtiyacın var mı?
Yok yok, şimdilik her şey yolunda.
Peki olay nasıl olmuş abi? Öğrenebildin mi?
Gerçek bu Baran. Sabahtan beri söylemek istedim ama dinlemedin. Dilan'a sor istersen.
Doğru mu bu?
Doğru.
Görünmez kaza işte.
Allah beterinden korumuş çok şükür.
Öyle.